Vakit geldi. Asus her yıl süper bir monitör çıkarır ve bize de bir tane gönderir. Bu yılın monitörü P A otuz iki U C D M. Açıyoruz. Bugün yine akıyor, rahmet akıyor ya. Asus gerçekten her yıl monitörlerini yeniliyor. Biliyorsunuz biz de uzun yıllardır Asus'la çalışıyoruz. ProArt serisi özellikle sinemacılar veya medya üreticileri veya YouTuber'lar için son derece gelişmiş bir seri. Ve bu seri her yıl daha da ileri gidiyor. Bu yılki model yine müthiş bir isim. P A otuz iki U C D M verir misiniz bana bakkal amca bir tane diyerek. Geçen senelerde başka versiyonlarını incelemiştik. Monitör giderek hafifliyor ve küçülüyor. Bu yine O L E D bir monitör. Oh baby. Gerçekten simsiyah bir ekran. dört K H D R O L E D P üçün yüzde doksan dokuzunu kapsıyor. Gerçek on bit görüntü. Color Accuracy Delta E birin altında. İnanılmaz bir oran bu. ProArt kalibrasyonu var. Thunderbolt bağlantısı var. Chain yapabiliyorsunuz. Yani bir Thunderbolt'la bağlayıp başka bir Thunderbolt'a ikinci monitör yapabiliyorsunuz. Bu Windows kullanan talihsizler için çok <laughs> önemli olmayan bir özellik. Ve bin nite kadar aydınlatması var. Dolayısıyla H D R'ın da birçok modunu destekliyor. Şimdi bu monitörü kuracağım ve yeni oyuncağımla oynayacağım. Ayağı da var. Evet, inanılmaz bir şey. Yanında ayak da hediye. Bu arada giriş çıkışları çok güzel. İki tane C portu var üzerinde ve onlardan da yüksek güç verebiliyor. Bir tane H D M I, iki tane Thunderbolt, iki tane de U S B'si var. Dolayısıyla bağlantı olanakları son derece gelişmiş. Şimdi efendim bunu alıyoruz. Bunu buraya tık diye oturuyor ve çok başarılı bir ayak. otuz iki inç bir monitör olmasına rağmen otuz iki inç gibi hissedilmiyor. Hem bezel'ı inceltmişler kenarları hem de kendisini de şişmanlıktan arındırmışlar. Şahane bir monitör haline gelmiş.
Buğra, yeni monitörün hayırlı olsun.
Hocam rengi çok sizlik gibi değil ya. Ben mi alsam bunu?
Gri değil mi? Kaldır, indir. Kaldır, indir. Asus. Mutlu bir insan. E ama kafam kesiliyor.
Yakışıklıymış ama hakikaten ya.
Yakışıklı ya.
Bu şekilde TikTok izleyebilir miyim?
Üst uç bir ürün. Üst uç bir ürün. Üst uç bir ürün. Evet arkadaşlar, Asus'un monitörünü inceliyoruz. Yıllardır Asus monitörler kullanıyorum. Bugün artık masamda sadece O L E D'ler var. Geçen sene J O L E D modeli incelemiştik. Tamamen video production için yapılmış bir modeldi. Bu seneki daha desktop kullanıcıları için ama yine filmciler, content üreticileri için yapılmış bir model. Diğerinden farkı bunun paneli J O L E D değil, çok duyduğunuz Q D O L E D. Q D O L E D nedir? Adı üstünde Quantum Dot O L E D adını alıyor. Eski tip white O L E D'lerde arkada O L E D tarafından yayılan bir ışık olurdu. Önde filtreler olurdu. Bunda filtre yok. Filtre yerine Quantum Dot adı verilen parçacıklar var. Dolayısıyla ışık filtre edilerek değil, gerçekten ışık kaynaklarıyla yaratılıyor. Bu da şunu sağlıyor. Çok daha volümlü, hacimli renkler, çok daha yüksek parlaklık, kısaca daha iyi dediğimiz şey ve aynı zamanda iki yüz kırk hertz'e kadar çıkabiliyor. Dolayısıyla oyunculara da göz kırpan bir model. üç bin sekiz yüz kırka iki bin yüz altmış zaten doğal çözünürlüğü. P üç adı verilen sinema standardını yüzde doksan dokuz destekliyor. Delta E dediğimiz renk hassasiyeti birin altına inmiş artık. Rekor seviye bu. Premium bir monitör seviyesi. on yıl önce böyle bir monitörü otuz bin kırk bin dolara alırdınız. Monitör çok daha ince O L E D olduğu için daha hafif, daha az elektrik harcıyor.
Daha fazla parlaklık sağlıyor. Fakat bunlardan daha önemlisi H D R destekleyebiliyor. Biliyorsunuz H D R diye bir şey var. Hoş geldin Avarel. Öncelikle bunun ne demek olduğunu tekrarlarsak eskiden ekran parlaklığı yüz nitti. Dolayısıyla dünyanın herhangi bir yerindeki bir televizyonda normal görünmesini istiyorsanız siz yüz nite göre renk yapardınız. Fakat bu iki bin yirminin başında değişti. High Dynamic Range dediğimiz H D R formatları yayıldı. Aslında yayılmadı. Bir kaos ortaya çıktı. Çünkü herkes her şeye H D R diyor. H D R'de şöyle bir problem var. Monitörün verebileceği maksimum parlaklık ve sizin renk düzenleme yaparken yaratabileceğiniz en büyük parlaklık. Bunların birbiriyle uyumlu olması lazım. Dolayısıyla elde bir içerik var. Bu içeriğin gösterirken, yani yayına alırken nasıl bir monitörle gösterdiğini biliyor olması lazım. Şimdi örneğin bu monitör P A otuz iki U C D M bin nite kadar çıkabiliyor maksimum. Bundan daha yükseğe çıkanlar da var. iki bin dört bin nite çıkan monitörler de var ama onlar çok özel monitörler. Standart olarak bin nite çıkabilmesi gerekiyor ki buna H D R diyebilelim. Fakat siz bir video kaydederken ya da renk düzenleme yaparken bunun nasıl bir monitörde gösterileceğini bilmiyorsunuz. Dolayısıyla içerik üreticilerine şöyle bir problem doğurdu. H D R color grade yaptığımız zaman bir tane de bunun S D R'ını yapmamız gerekiyor. Yani hem standart parlaklık için hem de yüksek parlaklık için iki ayrı renk düzenleme yapmak gerekiyor. Ve sizin oynattığınız sistemin, monitörün hangi H D R modunu desteklediğini bilmesi gerekiyor. Bu da tabii büyük bir kaos yaratıyor. Fakat benim gördüğüm kadarıyla ilk defa Asus inanılmaz bir şeyi başarmış. Biliyorsunuz monitörlerin ayarları şurada arkadaki tuşlara basarak körlemesine yapılır ve sağa git sola git çolak olursunuz. İşte arkaya bakarsınız. O sırada öndeki gider falan. Menüyü açarsınız, menü kaybolur. Asus ilk defa bu monitörde harika bir özellik getirmiş ve şöyle bir yazılım geliştirmiş. Bu yazılım sayesinde biz monitörün hangi modda olduğunu mouse'umuzla dokunarak düzeltebiliyoruz. İnanılmaz bir şey. otuz beş yıldır monitörlere bakıyorum ve sonunda birisinin bunu yapmış olması beni gerçekten etkiledi. Aslında bu daha önce de denenmişti fakat bir türlü çalışmıyordu. Çünkü monitörün ne monitör olduğu datasını bilgisayarınız ya Thunderbolt ya da U S B C ile alıyor. Şu an bu monitör Nvidia dört bin doksan ekran kartına H D M I ile bağlı. Çünkü Thunderbolt çıkışı yok. Fakat bir yandan da bir C portundan da C'den bağlı. Dolayısıyla monitörle ekran kartı haberleşme halindeler. Böylece ben monitörün bir takım ayarlarını değiştirebiliyorum. Fena da bir software yapmamışlar. Genellikle bu tür software'ler problemli olur. Asus'unki iyi çalışıyor. Ve burada ekranda görüyorsunuz şu anda native modu var. Doğuştan hani kendi içinde default gelen ayarı diye düşünebiliriz. S R G B, Adobe R G B, B T yirmi yirmi ki en gelişmiş format oluyor kendisi. P üç, D I COM, Rec yedi yüz dokuz ve onun dışında da user modlar. Bu user modları da kendiniz istediğiniz gibi belirleyebiliyorsunuz. Normalde S D R videoya iş yapacaksanız, yani televizyon kanallarına iş yapacaksanız Rec yedi yüz dokuzda olmanız lazım. Ve yine inanılmaz bir şey yapmışlar. App Tweaker var. Dolayısıyla şunu diyebiliyorsunuz. DaVinci Resolve'u her açtığımda Rec yedi yüz dokuza geç diyebiliyorsun. İşte Photoshop'u açtığımda Adobe R G B'ye geç diyebiliyorsun. Kullandığınız yazılım hangi modda çalışacağını belirleyebiliyor. Bu çalışıyor mu? Bakalım hemen. Mesela Photoshop'u açalım.
Evet, çalıştı. Monitör hemen kendini benim daha önce orada belirlediğim Adobe R G B moduna aldı. Peki bunlar ne diye düşünebilirsiniz? Bunlar renk datasının nasıl sunulacağına ilişkin daha önceden kararlaştırılmış standartlar. Yani R E C yedi yüz dokuz dediğiniz zaman yüz yüz yirmi nit parlaklığında bir ekran olduğunu varsayıyorsunuz. Belirli bir renk hacmi var. Renk hacmi ne demek? Renkleri ne kadar derin verebiliyor. Adobe R G B dediğiniz zaman Adobe'nin belirlediği formata geliyorsunuz. Şu da ilginç. Bu monitör kendi içinde H D R destekleyebiliyor. Şimdi H D R'a geçtiğiniz zaman gördüğünüz gibi hiçbir fark olmadı. Bunun nedeni bunun buradan henüz tam çalışmaması. Bunu çalıştırmak için monitörün menüsüne girmem gerekecek. Girdiğim zaman şurada Settings'te H D R Preview'u açmam gerekiyor ve Dolby Vision'ı açmam gerekiyor. Dolby Vision'ı açtığım zaman inanılmaz bir şey oluyor ve Windows kendisi gerçekten inanılmaz. Dolby Vision moduna geçiyor. Bunu aslında Netflix gibi platformlar da uyguluyor. Uygun televizyonunuz varsa Netflix'in okuyucusu bakıyor. Eğer içerik de Dolby Vision'a uygunsa, bu arada iPhone'ların da Dolby Vision uyumlu olduğunu hatırlatayım. Kendine hemen o moda alıyor. Ekran da o moda geliyor. Dolayısıyla siz bir butona basmak zorunda kalmıyorsunuz. Bu ne demek? Dolby laboratuvarları oturdu birkaç yıl önce Dolby Vision diye bir H D R standardı koydu. Bu şu anlama geliyor. Video datasının içinde ekstra bir metadata var. Yani Dolby Vision'la encode edilmiş bütün videoların içinde ben Dolby'yim diyen bir data var ve uyumlu bir ekran bulduğu zaman o ekranla o içeriği tam olarak örtüştürüyor. Ne demek tam olarak örtüştürmek? The way it was meant to be diye İngilizce'de ifade edilen, görülmesi hayal edildiği veya görülmesi arzulandığı şekilde size gösteriyor. Yani örneğin film yaptınız. Bunu Dolby Vision'a uygun bir şekilde color grade yaptınız. Dolby Vision olarak encode ettiğiniz zaman Netflix'te bunu alıp gösterdiği zaman sizin evinizdeki televizyonda Dolby Vision uyumluysa içerik, player daha doğrusu okuyucu bunu kendisi biliyor ve ona göre gösteriyor. Şimdi bu büyük bir avantaj. Tabii sadece Dolby Vision yok. Başka formatlar da var. Açık kaynaklı H L G denen değişik modlar da var. Ama şu anda en yaygınlık kazanmış olanı Dolby Vision diyebiliriz. Dolayısıyla monitörün kendi içinde Dolby Vision desteklemesi güzel. Burada mesela Windows'un display ayarlarına girdiğiniz zaman şu an Windows'un kendisi de H D R oldu. Şurada sağda Dolby Vision logosunu göreceğiz şimdi büyük ihtimalle. Evet, bu şu demek. Ha, ben gelen sinyalin Dolby Vision olduğunu gördüm. Şu anda monitörü o standarda getirdim demek istiyor. Dolayısıyla sizin başınızı ağrıtmadan yeni bir moda geçmiş oluyor. Dolby Vision moduna geçtiğinizde sadece belli ayarlarla oynayabiliyorsunuz. Belli ayarlar kapatılmış oluyor. Yani brightness'la, işte kontrastla oynayamıyorsunuz. Çünkü dedim ya, sizin nasıl görmenizi istedilerse öyle görmenizi sağladığını iddia ediyor. Tabii bunun için buna uyumlu bir monitöre ihtiyacımız var ve Asus da bunu sağlıyor. Gayet hayırlı bir girişim. Fakat şu bir Sorun yaratabilir. Siz burada H D R'da, Dolby Vision'da oh, çok güzel bir sürü şey yapıp sonra onu başka bir monitöre verdiğiniz zaman sorun çıkabilir. O yüzden bizim genellikle S D R'da da nasıl göründüğüne veya diğer formatlar olan H L G ile H D R onda da nasıl göründüğüne bakmamız lazım. Onları da yine monitörün şu software'indeki ayarlarla yapabiliriz. Gördüğünüz gibi garip bir görüntüye geçtik. Neden? Çünkü şu anda Windows H D R olarak yolluyor. Oysa monitör doğru ayarda değil. Eğer doğru ayarı bulamazsanız böyle görürsünüz. Bu H D R standartları henüz tam olarak oturmuş değil. Bu arada monitörü ilk aldığımda bu özelliklerin hiçbirini kullanamadım. Çünkü bir Asus monitör aldıysanız mutlaka yazılımını güncelleyin. Size geldiğinde hep eski yazılımla geliyor. İthalatla geldiği için büyük ihtimalle belli bir süre geriden geliyor. Web sitesine girip yazılımını güncellemeniz gerekiyor. Bir U S B stick'e atıyorsunuz, takıyorsunuz ve monitörü güncelliyorsunuz. Bu arada orada da yanlış yazmışlar. Bin saat uğraştım. Bir tuşa uzun basın diyor. Halbuki iki tuşa beraber basılacakmış. Neyse, bayağı bir uğraşarak yazılımı güncelledim ama özellikle yeni monitörlerde sürekli yeni yazılım çıkıyor. Mesela bakayım. Yok, hala yüz altıda duruyor. Ben de yüz altıya geçmiştim. Halbuki ilk geldiğinde yüz ikideydi ve bazı özellikler yoktu. Dolby Vision özelliği yoktu mesela. Fakat H D R'ı iyi anlamak lazım. H D R bir şeyi ancak H D R bir monitörde baktığınızda anlayabilirsiniz. Gece ile gündüz kadar büyük bir fark da göremeyeceksiniz. Çünkü H D R sonuçta şunu belirliyor. Ekrandaki en yüksek parlaklıkla en düşük parlaklık arasındaki fark. Bu arada bu bir O L E D olduğu için bu fark çok yüksek. Yani milyona varan kontrast oranlarına destek verebiliyor. Bu arada O L E D monitörlerin L C D'lere göre en büyük avantajı bildiğiniz gibi siyahlarda oluyor. Q D O L E D'ler W O L E D'lere göre biraz daha siyahta parlaklar. Çünkü etraftan da ışık alıyorlar. Ama yine de L C D'lere göre çok daha başarılılar. Kendi içinde bir kalibrasyon software'i geliyor. Fena değil o da. Bu süreçte ekran kartı ekrana belli aralıklarla çeşitli renkler çıkarıyor. Kalibratör de bu renklerin değerlerini okuyor. Böylece monitörün sapmasını hesaplıyor. Eğer bir sapma varsa. O sapmaya göre bir profil çıkarıyor. Monitörünüzün doğru renkleri tırnak içinde vermesini sağlıyor. Her zaman yapılması gereken bir şey ama bu monitör zaten o kadar iyi ki, yani delta E değeri ve fabrika kalibrasyonu zaten yanında belgeleriyle geliyor. Zaten ikinin altı çok iyi sayılır. Bu delta E olarak birin de altında sıfır altmış bir P üç desteği R E C yedi yüz dokuzda daha da iyidir büyük ihtimalle. Dolayısıyla zaten kalibrasyona ihtiyacı olmadığını gösterir. Fakat yine de ışık kaynağı, O L E D ve kuantum dotlar eskiyeceği için zamanla kayacaktır. Ama bu kayma çok uzun bir sürece yayılacaktır. Dolayısıyla düzenli aralıklarla bu işin tekrar yapılması gerekebilir. Zaten program da size uyarıyor. Şimdi eskiden bu başka yazılımlarla yapılırdı. Şimdi Asus o işi de devralmış. Yani aslında yazılım konusunu çok düzeltmişler. Hem işletim sistemi üzerinden kontrol edilmesi hem de Kalibrasyonun da Asus'un kendi yazılımıyla yapılması pratik bir şey. Ayrıca bir yazılımla uğraşmanıza gerek yok ama bir kalibratöre ihtiyacınız var. Asus henüz kalibratör yapmaya girişmemiş. Ona da girişmelerini bekliyoruz. Bu üçüncü Asus'la işbirliğimiz. Prodüksiyon monitörü alanında aslında neredeyse tek oldular gibi. Diğer markalar daha çok oyuna yönelirken onlar içerik üreticileri için bu tür janjanlı monitörler yapmaya kendilerini verdiler ve iyi de ediyorlar. O alanda da benim bildiğim başka pek marka yok. Zaten ProArt serisi de o anlama geliyor. Büyük ihtimalle önümüzdeki dönemde çok daha fazla O L E D ekran göreceğiz desktop üzerinde. Televizyonlarda zaten görüyorduk ama bunlarda en korkulan şey ekran yanmasıdır. İlk başlarda özellikle burn-in deniyordu. Yani herhangi bir şeyi uzun süre tuttuğunuz zaman orada onun izinin çıkmasıydı. Bunu önlemek için bir sürü mekanizma konmuş. Örneğin monitörün önünde bir sensör var. Siz kalktığınız zaman hemen kendini karanlıklaştırıyor. Yanmasını önlüyor. Evet, kalibrasyonu yaptık ama hiçbir fark yok. Zaten monitör iyi gösterdiği için. Şimdi en önemli testimiz şu. Aslında iki monitöre sahip olmanın yararı burada. İki monitörünüz olursa en azından birinin doğru çalıştığından daha kolay emin olabilirsiniz. Şu an gözümle bakıyorum. İki monitör birbirine epey yakın. Bu monitör aynı zamanda gerçek on bit renk derinliği de sağlıyor. Bu aslında sanıldığı kadar önemli bir şey olmamakla birlikte, yani size yepyeni renkler sunmuyor. Sadece geçişleri daha ince yaptığını varsayabiliriz. Yani renk konusu sizin için önemliyse ve gördüğünüz rengin diğerleri tarafından da aynı şekilde görülmesini önemsiyorsanız, medya üretim işindeyseniz, fotoğraf üretiyorsanız edinilmesi gerekebilecek bir monitör diyebiliriz. H D M I iki nokta bir destekliyor. Olabilecek en yüksek kontrast oranını olabilecek makul bir enerji tüketimiyle veriyor. Dolayısıyla Asus'a teşekkür ediyor ve monitörlerini öneriyoruz. Ayrıca diğer Asus'lardan da daha şık olmuş. Flu T V'de kalmaya devam ediniz. Görüşmek üzere.